İşte orada.
Önünü kes Ali.
Tamam.
Dur lan!
Ne istiyorsunuz abicim benden?
Sen de en bol olan şey istiyoruz Mevlüt. Bize biraz istihbarat yüklemesi yapacaksın.
Ha, ben yıllar önce bıraktım abicim o işleri. Ben artık hiçbir konuda hiçbir şey bilmiyorum. Tamam.
Sen. Hiçbir şey bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Müsaade eder misin kardeşim, lafı ben tamamlayayım?
Buyur abi.
Allah Allah! Türkiye'nin kulağı en süzgeç adamı şu anda bizim karşımıza geçmiş, hiçbir şey bilmediğini söylüyor. Günün esprisi bu olsun bence.
Abicim bakın. Şu anda buraya gelip benimle konuşarak bana çok büyük kötülük yapıyorsunuz. Ben ne kadar uğraştım kimliğimi değiştirip ortadan kaybolmak için biliyor musunuz siz ha? Şimdi sizin yüzünüzden adamlar izimi bulacaklar. Benim aslında ölmediğimi öğrenecekler. Sonra yine bana kancalarını takacaklar. Anlıyor musun?
Şu anda benim kızım o adamların elinde esir durumda. Eğer sen bize kızımı tuttukları yer hakkında ipuçları vermezsen, o zaman ben bu işi onlara bırakmam. Seni bulduklarında cesedini görüp bu defa öldüğüne gerçekten inanırlar.
Abicim gözünü seveyim ya. Yapmayın. Bulaştırmayın bu adamlara beni.
Merak etme. Artık biz de seninle aynı gemideyiz Mevlüt. Aynı adamlar bizim de peşimizdeler. Ve eğer sen bize yardım edersen bütün örgütü çökertmemize yardımcı olmuş olursun.
Siz, ikiniz, tek başınıza onlara kafa tutacaksınız. Ve sonunda onları bitireceksiniz, öyle mi? Siz, siz ne içtiniz abicim buraya gelmeden önce? Ha?
Bunu.